Sahur sohbetleriyle karşınızdayız. İlim bilim insanı Profesör Doktor Bayraktar Bayraklı hocamla birlikteyiz 14. günde. Hocam hayırlı sahurlar dileyelim.
İyi sahurlar efendim.
Teşekkür ediyorum.
Şu anda 14.
Evet. Gündeyiz. 14.
Sahurumuzu yaşıyoruz.
Evet. Evet.
Neredeyse yarılamak üzereyiz Ramazan'ı. Şimdi bu sureden yahut 14. cüzden ama Nahl suresinden seçtiğimiz 36.
36, 30, evet.
ayet dediniz.
Evet.
Şimdi 36. ayeti bir mana vereyim. Çok ilginç konular.
Bir de neden seçtiğimizi de anlatalım izleyicilerimize hocam.
Efendim?
Neden seçtiğimizi de anlatalım bu sureyi. 36, 37 ve 112.
Şimdi
ayetler.
daha çok dikkate aldığım nokta insanların, bugünkü insanların, insanlara lüzumlu olan, gerekli olan ayetleri seçmeye çalışıyorum.
Evet.
Güncele getirebileceğimiz ayetleri, bugünkü insanımıza lüzumlu olan ayetleri tercih ediyorum.
Evet.
Böyle seçiyoruz.
Evet.
Şimdi bu ayetin de günümüzde bu sorular soruluyor bana bu konularda. Bunun anlatılmasını yararlı gördüm.
Buyurun.
Şimdi ayete ben mana veriyorum.
Dinliyoruz hocam.
وَلَقَدْ بَعَثْنَا ف۪ي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا. Her ümmete, her millete bir peygamber gönderdik. Eni'budullah. Ne diye gönderdik? Allah'a kulluk etsinler diye. Yani şimdi açıklayacağım bunu, manayı veriyorum.
Evet.
Veçteni bu tağut, tağuttan da kaçınsınlar diye. Yani iki şey söylüyor Allah. Peygamberi göndermesinin sebebi Allah'a kulluk ve tağuttan kaçmak. فَمِنْهُمْ مَنْ هَدَ اللّٰهُ وَمِنْهُمْ مَنْ حَقَّتْ عَلَيْهِ الضَّلَالَةُ. Bazı insanları Allah doğru yola getirdi, iyiye getirdi, hidayete getirdi. Bazıları da sapıtmayı hak ettikleri için Allah onları sapıttırdı. Hak ettikleri için. Fesiru fil ardı, yeryüzünde gezin. Fanzuru keyfe kâne âkıbetül mükezzibin. Yalancıların, inkarcıların sonucunu görün. Ayetin manası bu. Şimdi biz bu ayeti açıklayacağız.
Evet, dinliyoruz hocam.
Şimdi Yüce Allah her millete bir peygamber göndermiş.
Evet.
Demek ki şeyin 15. ayetinde, İsra'nın 15. ayetinde biz bir peygamber göndermeden ceza vermeyiz diyor Allah.
Yani eğitim yapmadan ben ceza vermem. Bir insana niye böyle yaptın, niye öyle yaptın filan diye onu suçlamam, sorguya çekmem. Niye? Peygamber göndermedim ona. Ben ona iyiyi, güzeli, doğruyu öğretmedim. Niye onu cezalandırayım? Hatta işte o kanun gereği, İsra 15'teki kanun gereği burada diyor ki her ümmete bir peygamber gönderdim. Tamam, o koyduğum kanunu ben kendim yerine getirdim diyor Allah. Koyduğum kanuna kendim uydum.
Evet.
Ene'budullaha. Birinci şey nedir? Peygamberlerin birincisi görevi insanlara yaratıcısını hatırlatmak ve ona imanlarını, kulluklarını temin etmektir. Bizi kim yarattı? Yani bizi doğuran anne tek. Bakın biz bunu yaşıyoruz. Allah'ın tekliğini. Doğuran anne tek. Bir kişi iki anneden doğmadığına göre yaratan da tektir. İşte tevhid inancı diyoruz biz buna. Tek, tek tanrı inancı, tevhid inancı demektir. Bunu, bu kulluğu yerine getirmeleri için, bunu hatırlatmaları için, beni onlara hatırlatması için peygamber gönderiyor. Birinci görevleri budur. Tevhid inancı yani.
Evet.
İkincisi vectenibu tağut. Tağuttan kaçmak. Nedir tağut? Şimdi tağut aslında tağa azgınlık demektir. Azan. Azan. Tağut. Şimdi bu insanı Allah'tan uzaklaştıran ne varsa tağuttur. Yani insanı Allah'tan uzaklaştıran bir ideoloji ise tağuttur. Yani tağutu inkar ettikten sonra bana iman edeceksiniz diyor. 256'da bakarak. Burada tağuttan kaçındık, bana kulluk ettikten sonra tağuttan kaçınacaksınız diyor. İki farklı şey söylüyor burada. Oradakinde diyor ki yani gönüldeki şirk inancını, başka tanrı inancını temizlemedikçe ben o gönüle girmem. Allahu Teala. Şimdi bizim burada ilahi eğitimin amaçlarını veriyor. Birisi Allah'a kulluk, birisi şeytandan, tağuttan kaçmak. Kötü ne varsa tağuttur.
İnsanı kötüye sevk eden ne varsa tağuttur. Mesela görüyorsunuz bugün beyaz kadın ticareti yapılıyor. Şimdi o kadınları yoldan çıkarıp da o hale getiren, satıp da üzerlerinden para kazanan adamlar tağut. O adamlar tağuttur. O yol tağutun yoludur. Efendim, böyle adaletsizlik yapanlar, yolsuzluk yapanlar, efendim tüysüz yetimin hakkını yiyenler, bu adamlar tağutluk yapıyorlar. Bunlardan kaçacaksın.
Evet.
Şimdi veçteni bu tağut dediği bu. Şimdi bu insanlar özgürlüğü oldukları için diyor Allah. Özgürlük vermiş bize Allah. Yani Allah'a kulluk edebiliriz de etmeyebiliriz de. Tağuttan kaçabiliriz de kaçmayabiliriz de. Eğer bu özgürlük olmasaydı peygamber göndermezdi Allah. Niye göndersin ki?
Evet.
Yani nasıl olsa kendisi bu işi yaptırır bize. Hayır, bizi özgür bırakıyor. Allah'a kulluğumuz da, tağuttan kaçışımız da özgür. İşte onun için diyor ki feminhum men hedallahu, kimini doğru yola ilettim. Yani beni tercih edeni, bana kulluğu tercih edip de tağuttan kaçanı ben doğru yola ilettim. Şimdi buradaki doğru yola iletme olayı peygambere ait değildir. Peygamber sadece tebliğ eder. Bilgi verir, anlatır ama gönüldeki operasyonu Allah yapar.
Evet.
Bu çok ciddi bir konu. Yani bunu iyi bilmemiz lazım. Şöyle, şimdi mesela görürsünüz, duymuş musunuzdur bilmem. Adam diyor ki benim şeyhim falancıyı hidayete getirdi. Nasıl olur bu ya? Ben bunları rastladığım zaman söylüyorum. İşte burada da konuşuyorum. Kimse kimseyi hidayete getiremez. Peygamber bile getiremez. Çünkü Bakara 272'de diyor ki onları hidayete getirmek senin görevin değil ya Muhammed. Leyse aleyke hudahu. Onların hidayeti sana düşmez. Peygamber ne yapar? Peygamber hastayı hazırlar, masaya yatırır, operasyonu Allah yapar. Gönül operasyonunu Allah yapar. Peygamber gönüle giremez. Allah girer. Bu bakımdan burada diyor ki onlardan bazılarını Allah hidayete erdirdi. Demiyor ki peygamber hidayete erdirdi. Bakın bu çok ciddi bir konudur. Onun için bizim halkımız böyle tarikatlara, şunlara, şeyhlere, mehlere çok gidiyorlar. Ve o şeyhlerini hidayete getirir gibi görüyorlar. Bu çok yanlış. Bu şirke gider, inkara gider bu olay. Ve minhum men hakkat aleyhi zalal. O insanlardan bir kısmına da sapıklık yakıştı, hak etti. Sapıklığı hak etti. Özgür olduğu için insan, bize özgürlük verdiği için Yüce Allah, istersen hidayete yol alırsın, istersen sapıklığı hak edersin. Hangisi? Bunu anlatıyor Allah-u Teala. Tercihini nereden yana kullanırsan ona göre muamele görürsün diyor Allah-u Teala. Tercihini nereden? Demek ki bizde tercihte özgürlük vermiş. İnançta özgürlük vermiş bize Yüce Allah.
Evet.
Fesiru fil ardı, yeryüzünde gezin. Fanzuru keyfe kâne âkıbetul mükezzibin. Yalancıların sonunun ne olduğuna bir bakın.
Evet.
Bu çok önemli bir nokta. Nedir bu? İşte ayetin bu kısmı aslında arkeoloji ve tarih bilimini teşvik ediyor Yüce Allah. Yani ayetin bu kısmını eğer Müslümanlar doğru dürüst anlasalardı, tarih fakültesini, bilim dalını ve arkeolojiyi biz kurmamız gerekirdi.
Evet.
Bizim yapmamız gerekirdi. Şimdi aynı benzer ayetin bu kısmı bağımsız bir ayettir. Hac suresinin 46. ayetinde.
Evet.
Efelem yesiru fil ardı fetekûne lehum kulubun yaqilûne biha diyor. Onlar yeryüzünde gezmiyorlar mı? Yani tarihi araştırmalar yapmıyorlar mı?
Evet.
Masa üstünde tarih yazılmaz demek istiyor Allahu Teala. Gezerek yapacaksın bunu. Bizatihi o toprakları göreceksin. O savaşın yapıldığı yeri göreceksin. Peygamber Hendek Savaşı'na şöyle yaptı. Neredir bu Hendek? Nerededir bu Hendek? Gördün mü orayı? Görmedim. Uhud Savaşı'na böyle yaptı. Gördün mü Uhud Savaşı'nı? Peygamberle tarihi yazıyorsun, peygamberin yaşadığı yeri bilmiyorsun. Böyle bir şey olabilir mi? Onun için diyor Allah-u Teala gezeceksiniz. Peki bu tarihi araştırmalar, arkeolojik araştırmalar size ne verecek diyor Allah-u Teala? Size düşünen bir gönül verecek diyor. Akleden bir gönül.
Evet.
Bakın demek ki tarih dersleri, tarih dersi insanların aklını ve gönlünü çalıştırması lazım. Bu dersler aslında insanı zihinsel yapısı bakımından geliştirmesi gerekiyor. Akılla gönülü birleştiriyor o ayet Allahu Teala. Şimdi demek ki bu 36. ayeti almamızın sebebi ne açıklamış olduk. Ayet bize anlatmış oldu kendini dedi yani. Evet, başka?
37'ye geçelim mi hocam? 37. ayeti.
Ha, 37.
37.
ayet.
sureti, evet, evet.
Şimdi Şimdi 37. ayette dedi ya peygamber gönderdim kulluk için, tağuttan çekinmesi için. Bu sefer peygamberimize sesleniyor bu ayet. Diyor ki in tahris ala huda. O insanların hidayete gelmesi için ya Muhammed sen çok arzu ediyorsun.
Evet.
Çok hırs yapıyorsun. Çok istekte bulunuyorsun. Fe innallâhe la yehdi men yudillu ve ma lehum min nasirin. Sapıklığı hak edip de Allah'ın sapıttırdığı kimseyi yola götüremez o. Kimse onu yola getiremez. Onlara yardımcı da yoktur. Şimdi burada biraz evvel dedim ya hidayet alanı Allah'a aittir, peygambere ait değil ya.
Evet.
İşte orada diyor ki sen insanların hidayete doğru yola gelmesini çok arzu ediyorsun ya Muhammed diyor burada. Onu başka ayetlerde şöyle anlatıyor. لَعَلَّكَ بَاخَعٌ نَفْسَكَ أَلَّا يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ. İnanmıyorlar diye neredeyse kendini heder edeceksin, hasta edeceksin ya Muhammed. Yasağa düşeceksin. Niye bu kadar insanlar iman etmiyorlar diye sen kendini üzüyorsun? Buna bir anlam yok. Bu kadar hırs etmeye lüzum yok. Etmiyorsa iman etmiyor. Özgürdür. Kendi özgürlüğünü, kendi geleceğini kendisi planlayacak. Seçeneği öyle. Sen hırs etme bunu diyor Allah-u Teala Peygamberimize. Başka bir ayette Kasas suresinde
Evet.
Peygamberimize diyor ki inneke la tehdi men ahbebte. Senin istediklerini, sevdiklerini doğru yola iletemezsin ya Muhammed. Fakat ben iletirim. O ayetin iniş sebebi şuydu. Peygamberimizin amcası Ebu Talip, Hazreti Ali'nin babası Ebu Talip peygamberin amcasıydı. Peygamberimize dedesi Ebu Talib'e teslim etti. Peygamberimizin babası ölmüştü. Annesi 6 yaşında öldü ya. İlk önce dedesi baktı ona biraz. Dedesi ölmek üzereyken amcası Ebu Talib'e, Hazreti Ali'nin babasına teslim etti peygamberimizi.
Evet.
Yetimdi. Hem anadan hem babadan yetimdi. Teslim etti. Fakat o amcası Ebu Talip Müslüman olmadı.
Evet.
Çok arzu ediyordu Peygamberimiz Müslüman olmasını amcasının. Onun üzerine o ayeti indirdi. Ya Muhammed, sen istediklerini doğru yola getiremezsin. Ben getiririm doğru yola. Adam istemiyorsa istemiyor. Amcandır ama istemiyor doğru yolu. Hidayet istemiyor. İmana gelmesini istemiyor. Bırak, bu kadar zorlama kendini. Yani niye zorluyorsun bu kadar?
Çok ilginçtir. Peygamberimizin amcalarına bir tanesi Hazreti Hamza Müslüman oldu biliyorsunuz.
Evet.
Efendim diğerleri olmadılar. Yeğeni olmasına rağmen yeğenlerini çekemediler. Yani onu haset ettiler. Kıskandılar yani Peygamberimizi.
Evet.
İmana gelmediler. İşte bu 37. ayetti değil mi? 37. ayet Onu ifade ediyor efendim.
37.
Başka zamanımız var mıydı?
Hocam 112'ye geçelim. Gayet güzel süremiz var.
Var değil mi?
Var.
Kaç demiştik? 112.
36-37'yi anlattınız. 112. ayetteyiz hocam.
112.
Evet.
Şimdi bu 112. ayeti bağımsız olarak bir program yapabilirdik. Bu cuma günü yaptığımız programlarda.
Evet.
Ama burada ele almak istiyorum onu. Şimdi Yüce Allah bir ideal toplum projesi çiziyor. Bu ayette.
Evet.
Bu ayet bana 300 sayfalık bir kitap yazdırdı. Bu ayet. Bana bir kitap yazacaksın dedi. Kur'an'a göre ideal toplum diye bir kitap yazdı.
Evet.
Düşün yayınlarından çıktı. Şimdi bu ayet nedir? Diyor ki وَلَرَبَ اللّٰهُ meselen gariyeten, Allah bir ülke, bir toplum misal verdi. Ne bu toplum? Kânet amineten. Güvenli bir toplum. Yani bir toplum, ideal bir toplumun üzerine oturması gereken direkler, temel direkler nelerdir? İdeal bir toplumun. Bir numarası güven diyor. İki numarası mutmainneten, huzur. Üç numarası ye'tiha rizkuha ragaden min külli mekan.
Evet.
Her mekandan, her yerden onun rızkı gelir. Yani ekonomisi güçlü. Şimdi bu ayette üç tane değer saydı. Güven, huzur, ekonomi. Güçlü ekonomi. Başka bir ayette de barışı koydu. O zaman barışı başa alıyoruz. İdeal bir toplumun üzerinde oturması gereken sosyoloji yapıyoruz şimdi. Hem siyaset yapıyoruz.
Evet.
Birinci değer barış. Çünkü barışın olmadığı yerde güven olmaz. Huzur olmaz. Barış, ondan sonra güven, ondan sonra huzur, Ondan sonra ekonomi.
Evet hocam.
Bu dört direk üzerine oturması lazım diyor Allahu Teala. Şimdi öyle bir şey ki, öyle bir kelime kullandı ki burada.
Evet.
Amineten dedi. Amineten kelimesi nereden geliyor biliyor musun kızım? E'meneden geliyor.
Evet.
E'mene güven demek. Aslında iman da ondan geliyor. Ha, bizim iman dediğimiz. Hani iman ediyoruz ya Allah'a.
Evet.
Ha o kelimenin anlamı ne biliyor musun kızım? Güven.
Güven.
Demek ki iman eden adam güvenilen adamdır. İman eden adam, mümin adam güvenilen adam demektir. Bizde var mı şimdi müminlik? Şu İslam alemine bir bakın ya. Şu rezalete bir bakın ya. İnsanlar birbirine güvenebiliyor mu?
Hocam zaten hayatın her alanında güven olmazsa ne kadar başarı olur ki?
Mümkün değil. Mümkün değil.
Mümkün değil.
Mümkün değil ya. Karı kocasına, koca karısına güvenmiyor ya bugün ya. Bildiğin gibi değil yani. Bildiğin gibi değil. Şimdi
Bir gün bunu da konuşalım hocam. Neden insanların güveni zedelendi? Toplumsal olarak sosyoloji boyutunu konuşalım. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim ama güven konusunda mutlaka yine bir dini sohbette ele alalım hocam.
bunu ele alırız. Dakikamız var mı biraz?
Tamamlayalım hocam. Yönetmenim devam edelim der.
Ben o zaman üstün körü geçeyim, şey değil.
Evet.
Diyor ki Allahu Teala, bu dört tane değere nankörlük yapanlara açlık ve korku elbisesini giydiririm diyor.
Evet.
Ayet.
Evet.
Baba bak, ayette diyorum bak. Libasel cu'i vel havf. Cu açlık demektir. Havf korku demektir. Ben ona açlık ve korku elbisesini giydiririm. Aynen bugünkü İslam alemini görüyor musunuz? İslam alemindeki toplumları nasıl korkuyoruz, nasıl açlık var, nasıl bir rezalet var. Şu İslam alemine bakın ya. Şu rezalete bak.
Evet.
İşte neden? Çünkü barış, güven, huzur ve ekonomi değerlerine ters düştüğümüz için Allah bize açlık ve korku elbisesini giydiriyor.
Evet.
Dedik, burada kesiyoruz.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Yarın yeniden kaldığımız yerden sahur sohbetlerine devam edeceğiz. Sağ olun efendim. Çok teşekkürler.
İnşallah.
Sağ olun.
İnşallah.
Değerli hocamıza teşekkür ediyoruz. Yarın yeniden sahur sohbetlerinde birlikte olacağız. Şimdilik hoşçakalınız.